Evet, selamlar değerli arkadaşlarım. Ee, bu videoda konumuz idare hukuku. Malum sene sonu son konularda idare hukuku ve uluslararası kuruluşlar oluyor genelde kurumlarda. Ee, ve ortalama üçer tane de soru çıkıyor. Son birkaç yıldır hiç boş geçmedi Ö S Y M burayı değerli arkadaşlar. Hemen başlıyorum. İlk sorumuz, hatta hiç kağıdı oynatmadan. İllerin kurulması aşağıdaki düzenlemelerden hangisiyle olur? Soru orada dursun. Hocam il ve ilçe diyorum. İl ve ilçe. İl ve ilçelerin kurulması, kaldırılması, isminin değiştirilmesi, merkezinin değiştirilmesi kanunla olur. Ama il ve ilçelerin sınırlarının değiştirilmesi Cumhurbaşkanı kararıyla olur. Kurmak, kaldırmak, isim ve merkez değişimi kanun olduğuna göre birinci sorumuzun cevabı A seçeneği oldu. Değerli arkadaşlarım, ikinci sorumuza bakalım. Bir il belediyesi aşağıdaki düzenlemelerin hangisiyle Büyükşehir Belediyesi'ne dönüştürülebilir? Şimdi soru ne diyor hocam? Diyor ki şöyle bir belediye var, A belediyesi. Biz diyor bunu Büyükşehir Belediyesi yapalım. Bunun için hangi evrak lazım? Önce bir şey açıklayalım. Bir yerde belediye kurulabilmesi için nüfusunun beş bin ve evrakta Cumhurbaşkanı kararı gerekli değerli arkadaşlar. Kararnamesi değil, kararı. Büyükşehir Belediyesi'nin nüfusu yedi yüz elli bin ve gerekli olan evrakta kanundur. O zaman bir il belediyesini büyükşehir yapmak için bize ne lazım arkadaşlar? Meclisten kanun gerekiyor. Evet, Ö S Y M bu formatta defalarca soru sordu. İl özel idarelerinin organları aşağıdakilerden hangisinde doğru verilmiştir? Şimdi il özel idaresi önce bir hatırlayalım. Yeri neresi? Değerli arkadaşlarım, Y Y diyorum. Yerinden yönetim. Yerinden yönetimin mahalli kuruluşları var. Buna kaynaklarınızın bir kısmı da yerel yerinden yönetim denir. Biz mahalli kuruluş demeyi tercih ediyoruz. Mahalli kuruluşlarda arkadaşlar il özel idaresi var. Bütün belediyeler var. Yani büyükşehir belediyeleri dahil ve köy, il özel belediye ve köy mahalli kuruluşlarda, mahalli kuruluşlarda yerinden yönetimde. İşte il özel idaresi mahalli kuruluşların bir parçasıdır. Ve il özel idaresi üç parçadan oluşur. Şifremiz V E M'dir. Vali, encümen, meclis. Vali, encümen, meclis değerli hocam. Bakalım vali var ama il idare kurulu demiş, olmamış. Vali var. Bakın meclis ve encümen demiş. Vali, encümen, meclis. Cevabı B seçeneğinde bulduk. Tamam. Hemen şuradaki soruya bakıyoruz. dört numaraya arkadaşlar. Çok pardon, şöyle düzelteyim. Evet. Bir il belediyesinin büyükşehir belediyesine dönüştürülebilmesi için toplam en az ne kadar nüfusa sahip olması gerekir? Az önce söyledik. Hocam normalde bir yerde belediye kurmak için nüfusunun beş bin olması gerekiyor. Her il ve ilçede belediye kurmak da zorunludur. Bir yerin büyükşehir olabilmesi için de nüfusunun yedi yüz elli bin ve gerekli evranda kanun olduğunu sizlerle paylaştık az önce. beş numaralı sorumuz, aşağıdakilerden hangisinin kamu tüzel kişiliği vardır? Vardır hocam, vardır. Bu arada kamu tüzel kişiliklerin esprisi ne hocam? Bunlar idari ve mali alanda özerktirler değerli arkadaşlarım. Personeli çok büyük oranda altı yüz elli yediye tabidir. Yani memur statüsündedir. İdari ve mali alanda özerktirler. Hocam hiç özel isimlere dalmayın. Valiliği, kaymakamlığı, belediyesi, devlet denetleme kurulu, MİT başkanlığı.
Valilik, kaymakamlık, D D K ve M İ T bunlar devlet tüzel kişiliktir. Oysa biz ne arıyoruz? Kamu tüzel. Belediyeler, köyler, il özel idareleri kamu tüzel kişiliktir değerli arkadaşlar. Hatta o yüzden de yönetmelik çıkartabiliyorlar. altı numaralı sorumuza baktığımızda Türk İdari Teşkilatı içinde bütünlüğü ve koordinasyonu sağlamaya yönelik araçlar hangi seçenekte doğru verilmiştir? Hocam Türk İdari Teşkilatı'nın bütünlüğü ne ile sağlanır? İki denetimle sağlanır. Bunlardan bir tanesi hiyerarşik denetim, bir diğeri de idari vesayet denetimidir. Şurada B seçeneği duruyor. Sadece şu formatta hocam ortalama üç tane çıkmış sınav sorusu var. Evet, ekrana oturdu. Kamu hukukunda sıkça karşılaşılan idari vesayet kavramı nedir? Hocam idari vesayet nedir değerli hocam? Başkent ve taşra teşkilatının yerinden yönetim üzerindeki denetimine idari vesayet deriz. Özel ellerde bulunan herhangi bir ekonomik işlev ya da kuruluşun kamulaştırılarak devletçe yürütülmesi. Cık, hiç alakası yok. Merkezin yerinden yönetim idarelerinin işlemlerini denetlemek ve bu kararları bozabilme yetkisi bulduk hocam. Merkezin yani başkent ve taşranın yerinden yönetimi denetlemesi değerli arkadaşlar. İdari vesayet oluyor. Şöyle sekiz numara oturdu. Bir teşkilat içinde sıra gözetilmesi gereken, atlanmaması gereken yönetim bütünlüğü ne adı verilir? Hocam sıra gözetiliyorsa aşağıdan yukarıya doğru, yukarıdan aşağı doğru. Bu bizi nereye götürür değerli arkadaşlar? Tabii ki hiyerarşi, kurum içi denetim en kısa, en pratik adıyla. Tamam. Merkezi idarenin başkent teşkilatının taşra teşkilatı üzerinde denetim yetkisi aşağıdakilerden hangisidir? Hocam şimdi merkez ikiye ayrılır. Başkent ve taşra. Soru diyor ki başkent taşrayı denetlerse bu nedir? Bu hangi denetimdir? Başkentin taşrayı denetlemesi hiyerarşidir. Merkezdekilerin yerinden yönetimi denetlemesi ise idari vesayettir değerli arkadaşlar. Merkezi idarenin başkent teşkilatının yerel yönetimler üzerindeki sınırlı denetim yetkisi aşağıdakilerden hangisi ifade edilir? Hocam merkez, başkent ve taşraydı. Yerinden yönetimde mahalli ve hizmet kuruluşlarıydı. Şuradakilerin şurayı denetlemesi ne oluyordu hocam? İdare vesayet denetimi, az önce cevabı vermişiz. Aşağıdakilerden hangisi yerel yönetimlerin özellikleri arasında değildir? Yerel yönetimler nelerdi hocam? Hatırlayalım. İl, özel idaresi, bütün belediyeler ve köyler. Özelliği değildir. Kendilerine ait tüzel kişilikleri vardır. Evet, kamu tüzel kişiliktirler. Kendilerine ait bütçeleri vardır. Evet, idari ve mali alanda özerktirler. Genel karar organları seçimle gelir. Evet, il meclisi, belediye meclisi, köy ihtiyar heyeti yine seçimle geliyor ki burada muhtar ve başkan da halk tarafından seçilir. Merkezi yönetimin hiyerarşik denetimine tabidirler. Hayır, merkezi yönetimin idari vesayet denetimine tabidir. Kim? Yerel yönetimler hocam. Hemen on ikinci soruyu şöyle oturtalım. Evet. Aşağıdakilerden hangisinin kamu tüzel kişiliği doğrudan doğruya anayasadan kaynaklanmak, kaynaklanmamaktadır? Şimdi hocam bazı kurumların kamu tüzel kişilikleri bin dokuz yüz seksen iki Anayasası'nda belirtildiği için tüzel kişilikleri anayasadan kaynaklanıyor. Burada diyor ki hangisi bunlardan biri değildir?
İl özel idaresi, belediyeler, üniversiteler ve köyler e, kamu tüzel kişiliğini anayasadan alır. O zaman hocam şunların kamu tüzel kişiliğinde değişiklik yapmak isteyenler anayasa değişikliği yapmak zorundadır. Bu da zor iş. Anayasamız nasıl değiştiriliyordu? altı yüz olan milletvekili üye tam sayısını en az üçte beşi yani üç yüz altmış milletvekilinin gizli oylamada evet, eveti gerekiyordu. Ziraat Bankası bir kamu tüzel kişiliktir ama anayasada belirtilen bir kamu tüzel kişilik değildir değerli hocam. seksen ikiye göre illerin idaresi hangisine dayanır? Hocam bu iki kere sınavda çıkmış. İllerin idaresi neye dayanır hocam? Yetki genişliğine. Ve yetki genişliğinin kısa hikayesi şudur. İlk kez Kanuni Esası ile başlamıştır. seksen iki anayasamıza tabii ki illerin idaresi yetki genişliğine dayanır diyor. Yetki genişliği nedir hocam? Taşradakilerin merkeze sormadan karar alabilmesidir. Ve yetki genişliği sadece kimdedir? Valide, gelir ve giderleri de merkezden karşılanır. İl Genel Meclisi'nin feshine aşağıdaki kurumlardan hangisi karar verir? Hocam İl Genel Meclisi'ni dağıtmaya yani hangi kurum karar verir? Önce şunu hatırlayalım. Değerli hocam İl Özel İdaresi'nin içinde vali var, İl Genel Meclisi var, İl Daimi Encümeni var. Tamam. Şifremiz neydi hocam? V E M, Vali Encümen Meclis. Ve şuradaki İl Genel Meclisi'ni kim dağıtabilir? Seçimle gelenler yargıyla giderler. Dolayısıyla Danıştay değerli arkadaşlarım. Bu seçimle gelen yargıyla gider kuralın bir tek istisnası var. O da muhtardır. Seçimle gelmesine rağmen İl İdare Kurulu veya İlçe İdare Kurulu muhtarı görevden alabiliyor. Teknik bir bilgidir. Kamu düzenini korumak ve bozulan kamu düzenini yeniden sağlamak amaçlı faaliyetlere ne ad verilir? Düzen diyorsa hocam bu bizi nereye götürecek? Kolluk faaliyeti en kısa tanımda şudur. Günlük düzen faaliyeti. Affedersiniz, günlük yumurta vardır ya, o günlük yumurtadır. Bu da günlük düzen faaliyetidir. Buna kolluk faaliyeti denir. Genel kolluk makamları Cumhurbaşkanı, İçişleri Vali ve Kaymakamdır. Genel kolluk makamlarıdır. Bir de bunların görevlileri var. Genel kolluk görevlileri var. Polis, bekçi ve jandarma tamamı da İçişleri Bakanlığı'na bağlıdır değerli arkadaşlar. Aşağıdakilerden hangisi yerel yönetim modelinin sakıncalarından biri değildir? Yönetim birliği zorlaşır mı? Evet hocam, hatta ülke bölünme tehlikesi geçirebilir. Teknik personel sıkıntısı elbette ki yaşanır. Bütçe denetimi zorlaşır çünkü her kapıdan ayrı bir harcama çıkacak. Partizanca uygulamalara yol açar. Herkes maalesef kendi siyasi zihniyetine göre eleman işe almaya çalışıyor. Şuradaki kırtasiyecilik artar bir zarardır. Z diyorum ama bu merkezden yönetimin zararıdır. Yerel yönetimin zararı değil değerli arkadaşlar. Peki yeni çalışmalarda görüşürüz değerli arkadaşlarım. Kolaylıklar diliyorum. Sağlığınıza dikkat ediniz.